Merhaba yine arkadaşlar, ben Doktor drilkerbike. Kanalım Doktor drilkerbike ve bisiklet dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Tekirdağ sahilinden Yenice'ye yakın bir istikametten sesleniyorum. E, biliyorsunuz veya henüz yeni tanıştık, daha çok elektrikli bisikletlerle ilgili videolar çekiyorum ama son zamanlarda da normal elektriksiz modeller üzerinde özellikle de böyle dış görünüşü daha retro, daha nostaljik olan bisikletleri tanıtmaya uğraşıyorum. Bugün de e, nazaran tur bisikletlerine nazaran diyeyim, daha tecrübeli olduğum bir konu hakkında sizlere görüşlerimi sunacağım ve bir bisiklet tanış-, tanıtacağım. Bugün Carraro'nun Miglia modelini tanıtacağım sizlere. Bir yarış bisikleti, bir yol bisikleti olan, e, dış tasarımı olarak ilgi çeken o güzel bisikletini sizlere göstermeye çalışacağım. Güzel bir pazar günü arkadaşlar, sonbahar, Ekim'in sonlarındayız. Sıcak bir gün aslında. Hafiften de bir rüzgar var. Biraz, e, bu İstanbul istikametine giden arabaların asfalt gürültüsünden kurtulmak için deniz kenarına gelerek video çekmeye karar verdim. Aslında bu bisikletin olması gereken yer tabii ki asfalt yollar. Görmüş olduğunuz gibi oldukça şık bir görüntüsü var. Fazla süslenmemiş, sadelik hakim. Modelin adı arkadaşlar Google'dan İtalyancası Miglia, yani mil diye geçiyor. Hani yol ölçüsü olarak mil var ya arkadaşlar, Miglia diye geçiyor. Bir de Freccia diye bir model var. Buna benzer, ee, böyle gri renkli açık bir modeli daha var. Onun da çevirisi ok olarak geçiyor. Bu bisiklet on altı vitesken o on sekiz vitesli bir bisiklet. Aralarındaki farklara yavaş yavaş değineceğim. Ee, Tik Slick marka arkadaşlar, yedi yüz çarpı yirmi beşlik lastikler kullanılmış bu bisiklette. Ee, basınç olarak da altmış beş ile yüz P S I arası şişirilmesi önerilmiş. Bu lastiğin içine ben patlak önleyici sıvı, e, sıkamadım. Tura çıktığım için erkenden iç lastiği değiştirip sökülebilir Presta valvli bir iç lastik takıp daha sonra içine otuz C C Schwalbe Dog Blue sıkmayı düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi henüz suluk kafeslerini de yerleştiremedim. Jant göbeği olarak arkadaşlar Sora'nın jant göbeğini kullanmış. Bu bisiklette aynı zamanda Freccia'da aynı jant göbeğini kullanmış. Ee, jant çemberi ise Carraro'nun kendisinin üretmiş olduğu çift katlı alüminyum jant çemberinden oluşuyor. Kadroyu şöyle bir incelediğimizde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi üst boruda arka frene giden kablolama borunun içerisinden yapılmışken buradan viteslere giden teller, e, kadronun içerisinden gönderilmemiş. E tabi bu seviyedeki bir bisiklet için bunlar normal sayılabilecek özellikler. Frenlerde Claris'in fren sistemi, Shimano Claris fren sistemi kullanılmış.
Frenler açısından arkadaşlar, eğer böyle hızlı bir şekilde yokuş aşağı iniyorsanız frenleme açısından biraz zayıf diyebiliriz. Daha üzerindeki yapışkanlarını bile aslında çıkartmadım. Onları da birazdan sökelim arkadaşlar. Shimano'nun Claris elcikleri var. Dediğim gibi iki çarpı sekizli bir sistem. Ancak bu on altı vites beni asla neden bu, e, on sekiz değil, yirmi değil, yirmi iki değil gibi bir düşünceye itmedi. Belki ileride bu frenler biraz değiştirilebilir. Aslında Shimano'nun kendi, e, papuçları kullanılmış ama belki daha iyi papuçlar takılabilir. Ben frenlerin biraz daha başarılı olmasını bekliyordum işin aslı. Ama sonuçta bu daha başlangıç seviyesi bir yol bisikleti modeli. Bu bisikletin fiyatı arkadaşlar bir iki yıl evvel dört dört buçuk dört bin beş yüz lira civarındaydı. Ancak şu an on bin liralara yaklaştı. Tabii, e, yol bisikletine yeni başlayacaklar, bu işe heves verenler, gerçekten bu sporla ilgilenecek olanlar genelde işte Claris, Sora veya Tiagra'dan başlıyorlar. Oysa ki Tiagra'nın bile fiyatları şu an çok arttı. Bildiğiniz gibi Shimano'nun, e, böyle bu kadro setleri işte Claris, Sora, ondan sonra Tiagra, yüz beş, Ultegra, Dura-Ace diye gidiyor. Ve fiyatlar şu an anormal artmış bir durumda. Yani yüz beş aslında herkes için makul bir set diye düşünülürken yüz beşli bisikletlerin fiyatları bile otuz bin liralara geldi. Bir de Shimano'nun geliştirmiş olduğu elektronik vites değiştirme sistemi D I iki var biliyorsunuz. Eğer öyle bir seçenek de tercih ederseniz daha da pahalanıyor. E, üzerine bir de, de hidrolik disk fren koyuyorlar. dört bin beş bin lira da oradan biniyor. Ulaşılmaz bir seviyeye geliyor yol bisikletleri. Ben bu bisikleti tanıtırken şunu düşündüm. Benim gibi amatörce yol bisikleti sporuyla ilgilenenler acaba Claris set kullansalar ne kadar memnun kalırlar? Şu ana kadar bir on beş kilometrelik bir yol deneyimim oldu asfalt yolda. İnanın vites değiştirme açısından, geçişler açısından böyle çok yüz beşe göre falan çok çok büyük farklar hissetmedim. Çok Tiagra'ya göre büyük farklar hissetmedim. Gayet kararlı, güzel geçiyor. Hatta ön değiştirici arkadaşlar dört seviyede geçiş gösteriyor. Çapraza düştüğü zaman zincir deyip de işte şıkırdamasın, ses çıkarmasın diye. Gayet güzel bir sistem. Ara vitesler için de bir sorun yaşamadım. E, frenler dediğim gibi biraz daha iyi olabilir ama bu da normal kullanımda, sakin kullanımda herhangi bir yarışa çok böyle girmeyecekseniz, itişme kakışma olmayacaksa, çabalamayacaksanız, yardırmayacaksanız sizin açınızdan çok çok problem yaratmaz. Daha fazlasına gerek var mı diye gerçekten düşünmek gerekir. Bu bisikletin kırk yedi, elli iki, elli dört, elli altı ve elli sekiz kadroları var. kırk yedi kadrosu smallken elli iki medium olarak isimlendirilmiş. Bu elli dört olan kadrosu. elli dört kadrosu da aslında large kadro diye geçiyor. Neresi elli dört bunun? Arkadaşlar bu oturma borusunun uzunluğu elli dört santim. Üst borusu elli beş santim. E, şu head tüp dediğimiz kısımda on beş santimden oluşuyor. Aslında bunun elli iki ile olan tek farkı şurası oturma borusunun uzunluğu. O elli iki santimken bu elli dört santim. Hemen hemen üst boruları aynı. elli ikide bu beş yüz kırk beş, elli dörtte ise beş yüz elli milimetreden oluşuyor. Hatta head tüpleri bile elli iki ile elli dört kadronun aynı on beş santimden oluşuyor. Ben biraz daha aslında şu head tüpün daha yüksek, daha rahat bir sürüş pozisyonunda olmasını istiyorum. Endurance sürüş için böyle daha dayanıklılık sürüşleri, uzun mesafelerde daha rahat oturayım diye. Belki elli altı kadroyu da, e, Freccia modelinde bulabilirsem sizlere böyle bir iki ay içerisinde tanıtıp, e, görüşlerimi bildirmek istiyorum. Orada da elli altı olacak burası. Üst boru beş yüz altmış beş milimetre olacak. E, head tüpte arkadaşlar yüz yetmiş milimetre olacak. Gördüğünüz gibi kırmızı bir gidon boğazı kullanılmış ve gayet şık duruyor. Kablolamanın kırmızı olması da aslında bisiklete böyle bir renk, bir hava katıyor. F S A'nın furş yatağı kullanılmış. Herhangi bir sorunla da karşılaşmadık. Belki dikkatli arkadaşlar görmüşlerdir. Gidon bandım gayet güzel sarıldı. Ben bisikleti aldıktan şöyle bir yürüyecek hale geldikten sonra hemen bisikleti Mehmet kardeşime götürdüm öz bisikletten. Çok güzel sardı gerçekten gidon bandını. Şöyle bir jantların hafif bir sekiz çizme bir akort bozukluğu vardı. Hemen onları düzeltti. Vites geçişlerini ayarladı. Sağ olsun beni bugün bu pazar günü böyle bir çekim yapma imkanı sağladı bana. Kullanabildim bisikletimi. Mehmet'in kendisi de, e, elli iki kadro aldı incelemek için bisikleti. Gerçekten çok şık bir bisiklet. Hani bu bisikleti binmesen bile alıp duvara asabilirsin. Şimdi bir de öbür tarafından çevirip size ayna kol ruble oranları hakkında bahsedeceğim. Az önce de dediğim gibi Claris aktarıcı organlarını kullanmış. Önde elli otuz dörtlü bir ayna kolumuz var. Ancak ayna kol arkadaşlar böyle hani Sora'nın, Claris'in orijinal ayna kolu değil, alüminyum ayna kol diye geçiyor. Üzerinde herhangi bir ibare yok. Ancak elli otuz dört bence güzel oranlar. Arkada da tabii ki on altı vites olduğu için sekizli bir rublemiz var. Bu da arkadaşlar gene Shimano'nun bir rublesi. E, H G kırk bir diye geçiyor. Ve bu da on bir otuzlu bir ruble. Freccia'da mesela arkadaşlar on bir otuz ikili bir ruble var. Gene elli otuz dört ayna kol kullanılmış. Ama oradaki crank tabii ki Sora'nın kendi orijinal crankı. Bu alüminyum ayna kolda aslında, e, koyu renkli bir orijinal ayna kola göre daha şık duran bir ayna kol. Dikkat ettiyseniz biraz pedallar iğreti duruyor. Pedallar Carraro bisikletlerin her zaman içinden çıkan pedallar. Bunun kutusundan da çıktı. Ben de, e, kilitli pedal takmak istemedim işin açıkçası. Normal kot pantolonla, sonuçta normal ayakkabıyla bisikleti kullanabilmek için şu an için gerekli görmedim. Ama ileride tabii ki bir, e, kilitli pedal da takılabilir ve onun ayakkabısıyla kullanılabilir ve hatta daha performanslı da olabilir. Dediğim gibi vites geçişlerinde çok büyük bir sorunla karşılaşmadım. Ancak burada şöyle bir nokta var. Bu bisikleti veya Claris seti daha önceden uzun süre kullanmış olan arkadaşlar varsa bununla ilgili görüşlerini, yorumlarını yazarlarsa hem beni hem de diğer seyredenleri bilgilendirmiş olurlar. İnşallah denk gelir. Bu bisikleti veya Claris seti uzun süre kullanmış arkadaşlar bu videoyu seyrederler de birer yorum yazarlar.
Evet, selesi rahat mı? En önemli sorulardan biri. Sele gerçekten çok güzel bir sele. Yanlış anlamayın, Brooks sele falan değil. Velo'nun bir selesi kullanılmış. Böyle deri bir madde, herhalde suni deri bu. Çok da e, şık duruyor arkadaşlar. Oturma pozisyonu da çok rahat. Gördüğünüz gibi genişliği de çok iyi. Yani bir yol bisikleti olarak Carraro burada bu seleyi koyarak aslında bisikleti çok güzel bir şekilde tamamlamış. Sele borusu gene alüminyum bir sele borusu. E, mandallı yapmamışlar. Alyan anahtarıyla sökülebilen bir sele borusu yapmışlar. Ben dediğim gibi aceleyle çek, çıktığım için daha böyle suluk kafeslerini falan takmadım. Ön vites değiştiricimiz, ön aktarıcımız da arkadaşlar Claris'in ön aktarıcısı. Az önce de anlattığım gibi e, dört seviyeli, yani sol e, vites kolundan önce bir tık sonra iki tık yapıyorsunuz. Bu neye anla-, e, anlatmak istiyorum aslında biz? Belki yeni olanlar vardır. Önde arkadaşlar ön ayna kolda mesela küçük otuz dörtlü e, dişlideyken siz arkada bir, iki, üçü, dördü kullanıyorsunuz. Şöyle beşte beş, altı, yedi, sekize geldiğiniz zaman ne oluyor? Çapraza düşüyor ve şıkır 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 şu ön değiştiricinin şurasına çarpmaya başlıyor bu. Onu ne yapıyorsunuz? Bir tık daha attığınız zaman gene aynı dişlide kalmışken bu sefer de beş, altı, yedi, sekizi rahatça kullanıyorsunuz ve çapraza düşmesinden kurtulmuş oluyorsunuz. Bu eskiden daha çok üst düzey e, vites gruplarında olurdu. Artık ama gördüğünüz gibi Claris, e, Claris'in R iki bin serisinde de mevcut. Benim daha önceden bir yıl, bir buçuk yıl kadar önceden yayınlamış olduğum başka yol bisikleti videolarım da var. Aslında e, Bianchi Oltre, Peugeot R on iki, Scott Edic modelleriyle ilgili aslında videolarım oldu ancak bunlar pek izlenmedi. Ben de o dönemlerde daha çok elektrikli bisiklete yöneldiğim için elektrikli bisiklet, hareketli yaşama başlama, daha çok hani böyle kondisyon kazanabilmek için bir ilk başlangıç olarak spora başlamak için elektrikli bisiklete yönelme ile ilgili videolar çektim. Ve kanalımın aslında çoğu abonesinin de elektrikli bisikletleri sevenler ve onlarla ilgilenenler olduğunu biliyorum. Ancak şu an değişik bir misyonu da oldu kanalın işin açıkçası. Ne oldu? Biz elektrikli bisiklet sevenlere yeniden normal bisikletlere dönmeleri konusunda da böyle bir e, sanki heveslendiriyoruz. Heveslendirme amaçlı videolarda çekiyoruz gibi bir misyonumuz oluştu. Arkadaşlar bu bisikletin her türlüsü e, güzel, her türlüsü e, bir sevgi. E, yani e, görüyorsunuz aslında dış görünüşleri bile insanı cezbediyor. Böyle lüks Ferrari arabalardan, ondan sonra Audi'lerden, Mercedes'lerden, B M W'lerden ziyade ise benim şöyle bir bisikleti daha çok dikkatimi çekiyor. Saatlerce bunu inceliyorum. İşte videosu var mı diye bakıyorum, fotoğraflarına bakıyorum, özelliklerine diye bakıyorum, sürüşünü merak ediyorum.
Şu an tabii ki bu başlangıç seviyesi bir yarış bisikleti. Bunu alanlar ilk başta ne yapabilirler? Jantlarını ve lastiklerini arkadaşlar daha iyi seviyeye getirebilirler. Daha sonra belki e, uzun dönem kullanacaklarsa frenlerini değiştirebilirler. Mesela jantları biraz daha hafif olabilir. Bu bisiklet on on buçuk kilo ağırlığında bir bisiklet. Yol bisikleti olduğu en çok merak edilen konu ağırlığı oluyor. Jant değiştirilerek bu biraz hafifletilebilir. Bir de lastikler arkadaşlar daha güven verici, yol tutuşu daha iyi olan lastikler kullanılabilir. Tabii ki şu an lastik fiyatları herhalde bin liralarda bir, bir tanesi falan bin lira civarına gelmiştir. Mesela Continental S iki dört bin var, beş bin var. Onların fiyatları uçtu zaten. Belki daha güzel Michelin'in falan lastikleri takılırsa daha güzel bir sürüş elde edilebilir. Elektrikli bisikletleri tanıtırken aslında birçok soru geliyor, birçok yorum geliyor. Bazı yol bisikletçisi arkadaşlar da yazıyor. Yani yirmi beş kilometre hızdan sonra çoğu orijinal elektrikli bisiklet hız kesiyor ve siz bu yirmi kiloluk bisikletlerle baş başa kalıyorsunuz. Ben alırım sekiz kilo, dokuz kiloluk bir yol bisikleti, on kiloluk bir yol bisikleti, ona binerim daha iyi diyorlar. Aslında ben şimdi biraz da onu test ediyorum. Gerçekten daha iyi mi diye. Elektrikli bisikletlerin arkadaşlar yokuşta, e, verdiği katkı tabii ki yani yadsınamaz, görmezden gelinemez. Gerçekten çok rahat yokuşu tırmanmasınızı sağlıyor. Ancak düz yolda özellikle sizin kondisyonunuz ve gücünüz yirmi beş kilometre hızın üzerinde pedal çevirmeye yetiyorsa yirmi altı yirmi yediden sonra destek vermiyor arkadaşlar. Bu yirmi kiloluk bisikletle siz düz yollar boyunca yirmi sekiz yirmi yedi ortalamalarla gidiyorsunuz. Sadece yokuşlarda size fayda sağlıyor. Ve, e, rüzgarlı yollarda fayda sağlıyor. Tabii ki yo-, rüzgara karşı da yirmi yedi yirmi sekizde gidemiyorsunuz. Bu size motor aşağıdan destek veriyor. Yani rüzgarda ve yokuşta elektrikli bisikletlerin verdiği destek çok önemli. Aslında bizi asıl yoran da bu dik yokuşlar ve rüzgara karşı sürmek. Elektrikli bisikletlerin elbette ki faydası var. Ama güzel sakin günlerde de elektrik desteği olmadan böyle hafif bisikletleri de kullanabilirsiniz. Yani böyle bir on kiloluk yol bisikletiyle yokuş tırmanmak inanın zor değil. Ayna kol oranları zaten buna yeterince imkan veriyor. otuz dörde alırsınız. Arkayı da otuzuncu yani birinci vitese alırsınız. otuz dişliyi alırsınız. otuz dörde otuz oranı gayet iyi. Belki bisikletinizin arka rublesinde otuz dört de olabilir veya otuz iki de olabilir. O zaman daha da rahat edersiniz. Bu yol bisikletleri için evet bisikletçileri biraz damardan vuracak bir söz edeceğim ama bunun sonu yok arkadaşlar. yüz elli bine iki yüz bine kadar bisiklet var. Aa bu üç bin liralık dört bin liralık bisikletti. Şimdi on bin lira oldu fiyatı. Burada aslında çok kapitalizmin oyunlarına kanmamak lazım. Böyle uygun bütçeli bisikletlerde çoğu benim gibi amatör insanların işini görür. Ha, yarışa hazırlanır. Saniyeler onun için önemlidir. Onlar üst düzey, e, grup setler kullanabilirler, bisikletler kullanabilirler, karbon bisikletler kullanabilirler. E, ancak biz aslında çok çok iyi lüks bir bisiklet aldığımız zaman Ne yapıyoruz? Sadece bu bisiklet sektörünü e, finanse etmiş oluyoruz. Onları yarışçılar, sporcular alsın gerçekten. Bizler böyle bisikletleri de alabiliriz. Bu kataloğun, yol bisikletleri kataloğunun en altında duran bisiklet. Carraro'nun sayfasını incelediğinizde bir üstünde de Freccia var. Onun da dış görünüşü çok güzel. Onda biraz daha kaliteli bir set diye düşündüğümüz Sora set kullanılmış. Onu da deneyeceğim. Bununla onun arasında fark var mı diye. Ben bisiklete Tiagra ile başlamıştım. Yani bununla, Tiagra ile bunun arasında herhangi bir fark çok hissedemedim. İlla belki yokuşlarda, vites geçişlerinde, basınç altında zorlanmada falan tabii ki farklar olacaktır. Ama belki de asıl fark bunların e, gramaj ağırlıklarında falan vardır. Tiagra'nın grup seti daha hafiftir bundan falan. Daha farklı bir madde kullanılmıştır. O daha üst düzey bir e, madde kullanıldığı için fiyatı fazla tutmuş olabilir. Onun için bunlara çok kanmamak lazım, çok heveslenmemek lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu güzel bisikletle ilgili bugünlük söyleyeceğim şeyler bunlarla sınırlı. Ee, önceden de demiş olduğum gibi kanalımla elektrikli bisikletler ve e, her çeşit şehir, e, tur, yol bisikletleriyle ilgili birçok video var. Vaktiniz olursa onları da izlerseniz çok memnun olurum. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için tekrardan. Bir başka videoda görüşmek üzere. Tekirdağ'dan hepinize çok selamlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle, görüşmek üzere. Bisiklet videosu çekebilmek için her türlü zorluğa katlanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Carraro Miglia videosunu araba seslerinden uzakta, sessiz sakin bir yerde çekebilmek için deniz kenarına indim. Bu videoda pek yakında sizlerle paylaşacağım. Öncelikle kazasız belasız bir eve dönelim.